Betimleme. Siyah boş bir ekran görünmekte. Merhaba tekrar, kanalıma hoş geldiniz. Cloudflare küresel çöküntüsünün hemen ardından sizlere acil bir gelişmeyi duyurmak için tekrar karşınızdayım. Neyse ki, internetin büyük bir kısmı için hizmetler normale döndü. Cloudflare ekipleri sorunu gidermek için çalıştı ve birçok popüler servis yeniden erişilebilir durumda. Az önce erişilemeyen ChatGPT web sitesi, X, eski adıyla Twitter ve Grok gibi kritik öneme sahip platformlar şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ancak üzülerek söylemeliyim ki, düzelme her yerde aynı değil. Bazı önemli hizmetlerde sorunlar devam ediyor. Örneğin, yapay zeka destekli araç Copilot'a erişimde hala zorluklar yaşanıyor. Bu sorun, edindiğim bilgilere göre doğrudan Cloudflare'ın ana kesintisiyle ilgili olmayabilir. Genellikle bu tip büyük arızalar domino etkisi yaratır ve diğer sistemlerin kendine gelmesi biraz zaman alır. Ya da sorun Copilot'un kendi iç sistemlerinden kaynaklanıyordur. Şu an için kesin bir şey söylemek zor. Özetle, internetin büyük kısmı normale döndü. Ama maalesef bazı yerlerde aksaklıklar hala var. Şu aşamada, Copilot gibi erişim sorunu yaşadığınız hizmetler için bence biraz daha beklemekte fayda var. Teknik ekiplerin bu küçük çaplı sorunları da çözmesi için biraz zamana ihtiyacı var. Gelişmeleri takip etmeye devam ediyorum. En kısa sürede her şeyin düzelmesini umuyorum. Bir sonraki videoda NVDA Cem ve Yelda seslerini nasıl indireceğimizi anlatacağım. Geçmişte anlatacağımı söylemiştim ama sonra yapamamıştım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.